Eniştesinden baldızım Sweetie'ye.
Dikkat etsene. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bu söz kabul edilmiştir, hiç merak etme. Kim buna karşı çıkarsa dünyayı onun başına yıkarım. Bu düğün senin istediğin tarihte yapılacak.
Güzel. Şimdi biraz tatlı yiyin. Düğüne hazırlanın. Acele edin. Çünkü yedi gün sonra öyle bir düğün yapacağım ki dünyadaki herkes çok şaşıracak.
<laughs>
Yenge bunlar, bunlar ne böyle?
Abhay buraya geldi. Söz kestik.
Bunları görünce inanamadın değil mi? Biz de inanamadık. Ama canım, hepsi doğru. Ah, bu Allah'ın bir mucizesi. Madhu Devkinan'dan değil, artık Madhu Kapur olacaksın.
Peki sen ona ne söyledin?
Ona evet dedim tabii. Başka ne diyecektim?
Ama yenge, daha Dida'ya sormadık. Amcam da burada değil.
Dida öğrenirse hiç hoşuna gitmez.
Sweetie, çabuk Madhu'ya su getir. Hadi hayatım gel, sen otur, otur. Ah canım, o kadar heyecanlıyım ki. Aynı şekilde Sweetie'nin babası da bunu duyduğunda çok heyecanlanacak. <laughs> Madhu'nun zengin bir eve gelin gittiğini duyunca kim bilir ne yapacak. Dida'ya gelince o senin babaannen, düşmanın değil ki. Mutluysan o da mutludur.
Öyle değil yenge. Aslında Dida Abhay'ın süperstar Abhay Kapur olduğunu duyunca bu ilişkiye razı olmayacaktır.
Canım, bunu hiç merak etme sen. Dida'yı ikna etme işini bana bırak, tamam mı? Sen söyle bakayım. Abhay Kapur'u beğeniyor musun, beğenmiyor musun? Söyle. <laughs> Ah, ben de bunu bilmek istiyordum. Tamam. <laughs> Şuna bak. Ah. Ah aman Allah'ım. Ah, ne güzel görünüyorsun. Gelin olduğunda da böyle güzel olacaksın. Allah'a dua ediyorum. Benim sweetim de senin kadar kısmetli olsun diye.
Bay Abhay arıyor.
Hadi açsana.
Alo?
Madhu, çok üzgünüm. Bütün gün seni arayamadım. Dinle. Seninle görüşmek istiyorum.
Şimdi mi? Ama çok geç oldu. Yarın olsa?
Hayır. Hemen şimdi.
Git, git görüş hadi.
Tamam. Nerede?
Otel Picasso.